Merhaba, Nilüfer Belediyesi'ne hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz ve bu süreçte canlı yayınlarımız pazartesi, çarşamba ve cuma günleri olmak üzere devam edecek. Yayınımıza başlamadan önce sizleri bir iki konuda bilgi vermem gerekiyor. Öncelikle sosyal medya hesaplarımızı her yerden takip ettiğinizi biliyoruz ama kısa bir süre içerisinde YouTube'da da projelere başlayacağız. Nilüfer Belediyesi'ni YouTube hesabından da takip etmenizi rica ediyoruz öncelikle. İkinci önemli konu, son günlerde kulağımıza gelen bir haber var. Kendilerini dezenfekte ekibi olarak tanıtanlar var ve Nilüfer Belediyesi'nden geldiklerini söylüyorlar. Evlere, apartmanlara giriyorlar. Nilüfer Belediyesi'nin şu anda sadece kamu kurumlarına ve kamuya açık yerlere dezenfekte hizmeti var. İş yerlerine ve özel yerlere bu hizmetimiz bulunmamakta. Böylelikle evlere girmeye çalışanlar var. Lütfen bunlara karşı dikkatli olalım. Niyetleri hiç de iyi değil. Ya dolandırıcı ya da hırsızlık amacıyla bunları yapıyorlar. Bu bilgiyi size verelim. Bugün SMS attık ama SMS'in ulaşmadığı vatandaşlarımız da olabilir. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Bugün Nilüfer Belediyesi Zabıta Müdürümüz Mehmet E konuğumuz olacak. Çünkü bu koronavirüs vakaları çıktığından beri sürekli İçişleri Bakanlığı'ndan genelgeler gelmekte ve bunu Nilüfer kapsamında emniyet güçleriyle birlikte Nilüfer Belediyesi Zabıta Müdürlüğü uygulamakta ve denetlemekte. Şimdi pazar yerleri, marketler, restoranlar, kapalı olan yerler var. Yine parklar ve spor alanları ile ilgili konuşacağız. Mehmet Eğe, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Yankı Bey?
Teşekkür ederim. Sizlerin de çok yoğun olduğunuzu biliyoruz. Uzun bir süredir sürekli gece gündüz demeden, hafta sonu demeden tüm ekibinizle birlikte çalışıyorsunuz. Öncelikle kolaylıklar diliyoruz sizlere. Ve şimdi son 2 gün önce yeni bir genelge geldi ve pazar yerleriyle ilgili bu genelge.
Teşekkür ederim.
Nilüfer'e baktığımızda 2 gündür zaten bunlar uygulanıyor ama yarın hafta sonunun başlangıcı, cumartesinin başlangıcı ve 6 noktada pazarımız var. Vatandaşlarımızı da bilgilendirmek tabii ki de gerekiyor. Çünkü gittiklerinde sürprizlerle karşılaşabilirler. Genelge neyi kapsıyor? Şu andan itibaren, daha doğrusu 2 günden beri pazarlarda ne değişiklikler oldu? Bunu sizden dinleyelim.
Yankı Bey, önceki çıkan genelgeyle pazar yerlerindeki aralık mesafe, tezgah arası mesafeler 3 metre olarak belirlenmiş. Vatandaşın ürünlere dokunulması yasaklanmış. Pazarcı esnafı tarafından poşetlenerek verilmekteydi. Son çıkan ek genelgeyle birlikte pazar yerlerine 18 yaşından küçük çocuklarımızın ve gençlerimizin girmesi yasaklanmış. Pazar giriş çıkışları belli noktalardan kontrollü şekilde yapılmakta. Giriş çıkışlarda koridorlar oluşturmakta. Bu koridorların amacı da yine aynı genelgede pazar yerinin Tezgah esnaf sayısının müşteri sayısı 2 katı olmalıdır. Yani 100 pazarcımız faaliyet gösteriyorsa 200 kişi olmalıdır. 200 kişiden fazlası sosyal mesafeyi koruyarak bu koridorlarda görevli arkadaşlarımızla eşliğinde kontrollü ve koordineli şekilde içeri alınmaktadır. Yine pazar yerlerinin kapanış saatleriyle ilgili en geç akşam 19'a kadar genelge kapsamında müsaade edilmekte.
Aslında bu konuyla ilgili araya giriyorum ama insanlar daha çok akşam pazarını bekliyorlar. Sabahları pazarlarda biraz tenhalık oluyor. Bu konuda da uyarı yapmak gerekir aslında, değil mi? Hani gün boyuna insan yoğunluğunun yayılması açısından.
Kesinlikle genelge kapsamında, ek genelge kapsamında bundan da söz etmekte. Bizim de vatandaşımızdan kendisinin ve ailelerinin sağlığı için akşam üzeri yoğunluğunda değil, sabah saatlerinden itibaren pazarımızın açık olduğu her saat pazara gelebilirler. Bununla ilgili anonslarımız devam etmekte. Hem belediye anonsları hem araçlar, zabıta araçlarımızdan, hatta camiden bile anonslarımızı yaptırdık. Vatandaşımız bu konuda da duyarlı olursa bizlere çok yardımcı olurlar. Yine aynı şekilde pazarda satış yapan esnaf maske ve eldiven kullanması zorunlu.
Seçtirmece yine yok değil mi? Seçmece yok. Pazarcı esnafı verecek eldivenle.
Doğrudur, doğrudur Yankı Bey, kesinlikle. Kesinlikle. Bu konuda da denetimlerimiz aralıksız, dediğiniz gibi yoğun bir şekilde devam etmekte.
Peki başka neler var pazarlarla ilgili? 3 metre mesafesini duymuştuk. Bu süreçte bir de bazı iptal olan pazarlar var galiba. Bunlarla ilgili de bilgi alalım.
Şu ana kadar iptal olan pazar yerimiz yok. Vatandaşa ürünü daha fazla pazar yerinden sağlayıp yoğunluğu azaltmak açısından iptale giden pazar yerimiz olmadı. Çıkacak genelgeye göre biz de hareket etmekteyiz.
Şunu soruyorum, türlerle ilgili mesela gıda pazarları var ama bunu sormak istemiştim aslında.
Görevimizin başında.
Başka giyim pazarları da kuruluyor mu şu anda?
Doğrudur. Gıda ve temizlik malzemesi hariç pazarlarımızda hiçbir şey bulunmamakta. Giyim pazarlarımız geçici bir süre genelgeyle kapatıldı. İkinci BM kadar da kapalı duracak. Sadece hijyenik madde ve dezenfektan ve gıda.
Evet, anlıyorum. Şimdi bir de yeni bir tedbir daha var bu süreçte. Özellikle 18 yaş altına yönelik. Bunlarla ilgili genelge nedir? Yarın çünkü büyük pazarlar var. Vatandaşlarımız gittiklerinde mağdur olmasınlar. Ona göre tedbir alarak gitsinler.
Giriş çıkışlar pazar yerlerinin zaten bariyerle giriş ve çıkış belirlenmiş, koridor oluşturulmuş durumda. Vatandaşlarımız 18 yaşından küçük gençlerle ya da çocuklarıyla pazara geldiği takdirde pazara alınmayacaktır. Bunun bilgisini biz pazar yerlerinde dağıttığımız broşürlerle, tanıtımlarımızla, görevli arkadaşlarla yapıyoruz. Bu konuda hassasiyet göstermelerini istiyoruz. Evlerinde bıraksınlar çocuklarını, rica ediyoruz vatandaşımızdan.
Evet, bu önemli bir uyarı çünkü yarın pazara gittiklerinde bu türlü sürprizlerle karşılaşmamaları açısından. Şimdi bu arada yayınımız bir taraftan da devam ediyor değerli Nilüferliler ama sizler de eğer sorularınız varsa sorularınızı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Biz de buradan Mehmet Bey'e bu sorularınızı yöneltiriz. Şimdi bir başka önemli nokta marketler. Çünkü bu süreçte insanlar evlerinde ve marketlere akın ediyorlar. Çünkü evlerine malzeme almak zorundalar. Bu süreçte de marketlere de yeni kurallar geldi. Marketlerle ilgili kurallar nelerdir? Bunu da dinleyelim sizden.
Bu süreçte marketlerimizde, pazarcı esnafımızda, sağlık çalışanlarımızda aralıksız şekilde çalışmalarına devam etmekte. Her çıkan genelgeye uymaya çalışmakta, çalışmayanların denetlemesi yapılmakta. İş marketlerle ilgili son çıkan ek genelgeyle birlikte marketlerin açılış kapanış saatleri 09 ve 21 arası olarak değiştirilmiş. Market işlerindeki müşteri sayısı market metrekaresine göre tekrar güncellenmiş. Örneğin marketin müşterilerin hizmete sunulan alanı 100 metrekare ise aynı anda içeride en fazla 10 müşteri olması gerekiyor. 10 müşteriden fazlası da dışarıda yine oluşturulan koridorda sosyal mesafe göz önünde bulundurarak bekletilmekte, biri çıkmadan biri girmemekte. Yine marketlerde de pazar yerlerindeki gibi hijyen kurallarına uyulma şartı var. Ekmekler açıkta satış yapılamaz. Ya poşette olmak zorunda ya da market görevlisi hijyenik şartlarını tamamlamış market görevlisi tarafından poşetlenerek verilmesi gerekiyor. Aynı şekilde marketin içindeki meyve sebze reyonu da bu genelgede bu kapsamda değerlendirilmekte.
Evet, bunlara da dikkat ediliyor. Uyulması gereken kurallar bütünlerinden bazıları. Şimdi restoranlara geçelim. Tabii kapalı olan yerler var, onlara da geleceğiz ama bir de çalışmak zorunda olanlar var. Ve yine insanlar bazen evlerine yiyecek de söyleyebiliyorlar. Bu restoranlarla ilgili kurallar nelerdir?
Sadece restoranlar değil aslında genelge kapsamında Sağlık Bakanlığı ile yapılan değerlendirmeler sonucu umumi açık istirahat ve eğlence yerleri olarak faaliyet yürüten vatandaşlarımızın çok yakın bir mesafede bir arada bulundukları hastalığın bulaşma riskini arttırması gerekçesiyle birçok iş dalı kapatılmış. Örnek vermek gerekirse kıraathaneler, çay bahçeleri, dernek lokalleri, yüzme havuzları, spor salonları, bu gibi birçok işletme, restoranlar ve lokantalarla ilgili sizin de izah ettiğiniz gibi vatandaşın da direkt oturarak masa sandalyede yeme içme olmadan paket olarak ayaktan alışveriş yapabilmekte ya da evlerine sipariş verecek şekilde şu an itibariyle açık bulunmakta. Bu konuda da denetimlerimiz yapılmakta.
O zaman evet, bu konuda genelge şu şekilde: restoranlar açık, yani lokantalar açık ama oturma yok, oturmak yasak. Sadece gidip alabiliyorsunuz bir şeyi ve ya da evinize servis olarak, paket servis olarak söyleyebiliyorsunuz.
Doğrudur, doğrudur. Zaten işletmelerin aynı az önce biraz önce saydığım işletmeler gibi berberler, güzellik merkezleri de bu kapsamda değerlendiriliyor. Nargile salonları, nargile kafeler, internet salonları. Buradaki amaç vatandaşı bir arada bulundurmamak. Bizim de bu konudaki tüm denetimlerimiz devam etmekte.
Evet. Kapalı olan yerlerle ilgili vatandaşlarımız da İçişleri Bakanlığı'nın sitesine girerek detaylı bilgiye ulaşabilirler. Bunun bilgisini de verelim. Şimdi bir başka konu parklar ve spor alanları aslında. Vatandaşların yoğun olduğu yerler. Buralarla ilgili tedbirler var mı genelgeler kapsamında?
Kesinlikle bir başka genelgede de piknik alanları, sahil bantları, spor alanları ve çocuk oyun parkları gibi kamu vatandaşın yararlandığı yerlerinde hafta sonu bunların da kullanımı yasaklanmıştı. Biz de Nilüfer Belediyesi zabıta olarak gerekli önlemlerimizi alıyoruz. Vatandaşımızı uyarıyoruz. İnşallah hep beraber bu süreci atlatacağız.
O zaman sahil denildiğine göre Nilüfer'de de Gölyazı ile ilgili bir tedbir kapsamı var. O zaman vatandaşlarımıza hafta sonunda evde kalmalarını söyleyelim. Bir kez daha uyaralım. Gölyazı'ya gittiklerinde herhangi bir şey bulamayacaklarını bir kez daha hatırlatalım. Şimdi önemli bir konu, 65 yaş üstü şu an evlerindeler. Dışarıya kısıtlı da olsa bir sokağa çıkma yasağı var. Bizler de belediye olarak sosyal vefa gruplarımız 65 yaş üstü için gidiyorlar ve alışverişlerini yapıyorlar. Ama bir de bu işin maaş çekme durumu var. Kaymakamlığın yetkisinde olan bu süreç bizim zabıta müdürlüğümüzle birlikte koordineli şekilde yürüyor. Bununla ilgili de kısa bir bilgi verelim özellikle 65 yaş üstü vatandaşlarımız için.
Tabii ki Yankı Bey, bununla ilgili de Vatandaşlarımız Nilüfer İlçe Kaymakamlığı'na başvuruyorlar. Başvuruları değerlendirildikten sonra bize verilen liste üzerinden sabah saatlerinde öğlene kadar başvuruları evinde, adresinde alınıp öğleden sonra da vatandaşımızın maaşları her türlü hijyenik koşul sağlanarak evlerine kadar, adreslerine kadar bırakılmaktadır.
Evet, bu konuda aldığınız önlemleri zaten gördük. Bunu sosyal medya hesaplarımızdan da paylaştık. Nilüfer Belediyesi Strateji Geliştirme Müdürlüğü 3 boyutlu yazıcıyla kalkan üretiyor doktorlar için. Bizim zabıta personelimiz için de sağ olsunlar ürettiler. Hani 65 yaş üstü vatandaşımız da çünkü sürekli muhatap oluyorlar. Onlara da bulaşmaması için, bulaştırmamak için kendilerini de ilerleyen günlerde zaten konuk alacağız bu yayına. Şimdi sorular var. Sorulara da geçmek istiyorum. Diyorlar ki vatandaşımız, pazarlarda balık var mı? Balıkta herhangi bir kısıtlama yok değil mi?
Balıkta herhangi bir kısıtlama yok. Zaten canlı hayvan satışı pazarlarımızda yasaktı. Balıkta herhangi bir kısıtlama yok. Tabii ki o tezgahlarda diğer esnafımız gibi 3 metre mesafesini ve hijyen kurallarına, eldiven ve maske kuralı onlar için de geçerli.
Evet. Şimdi ikinci bir soru. Nilüfer ilçemizde korona karantinası olan siteler var mıdır? Bu konuyla ilgili yetkili birim Sağlık Bakanlığı. Konu bizim yetkimiz dışında.
Evet.
Bunun cevabını verelim. Nilüfer'in bütün sokak caddelerinin yıkanmasını istiyoruz demiş bir vatandaşımız. Zaten uzun bir süredir Park Bahçeler Müdürlüğümüze bağlı tankerler Nilüfer'de bu çalışmayı sürdürüyor. Yine Temizlik İşleri Müdürlüğümüzde konteynerların yıkanmasını periyodik olarak gerçekleştiriyorlar. Bir vatandaşımız demiş ki Nilüfer Belediyesi'nin hazırladığı yardım paketleriyle ilgili soru sormuş. Bununla ilgili yardım paketleri ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. İhtiyaç sahibinden ziyade söylemek istediğimiz zaten muhtaç durumda olan vatandaşlarımız talep etmeleri halinde ulaşıyor. Ancak bu konuda hassasiyet bekliyoruz değerli Nilüferlilerden. Çünkü sınırlı sayıda bir bu süreçle ilgili malzeme var ve bu malzemenin ihtiyaç sahiplerine ulaşması gerçekten çok önemli. Yani ihtiyaç sahibi olmayan vatandaşlarımızdan bu konuda duyarlılık talep ediyoruz. Bir vatandaşımız demiş ki teşekkürler Nilüfer Belediyesi. Belediyenizdeki her insana telefonla her gün ulaşılıyor, ihtiyaçları soruluyor ve anında tedarik edip ulaşılıyor. Teşekkür ediyoruz sizlere. Arkadaşlarımız gerçekten Gece gündüz çalışıyorlar. Bu süreci hep birlikte atlatalım diye. Sizlerden de ricamız, zaten geçen de bahsettik. Bunu her yerde paylaşıyoruz. Evde kalalım, sağlık olsun. Evde kaldıkça başka insanlara bu virüsü bulaştırmıyoruz. Eğer varsa tabii ki de bu da yayılmasının önüne geçiyoruz. Süreci gerçekten ne kadar çabuk atlatırsak o kadar iyi. Çünkü artık hepimiz yeniden dışarılara çıkmak istiyoruz. Yeniden festivallerimizde buluşmak istiyoruz. Yeniden meydanlara dolmak istiyoruz. Yeniden parklarda, bahçelerde olacağız. Sizlere çok teşekkür ediyoruz değerli Mehmet Eğe. Sizler de görevinizin başındasınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Özellikle Zabıta Müdürlüğü personelimiz de uzun bir süreden beri sürekli tatil olmadan, istirahat olmadan çalışıyor.
Her daim.
Tekrardan kolaylıklar diliyoruz sizlere. Değerli izleyenler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Yarın Dünya Sokak Hayvanları Günü. Bu nedenle özel bir yayınımız olacak. Yarın saat 17'de Veteriner İşleri Müdürümüz Fikriye Eker bu ekranlarda olacak ve biz de bu süreçte can dostlarımızla ilgili neler yaptığımızı sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.